Birinci soruda e, bir çubuğu e, büküp şekildeki konuma getirmişler. Şuralar doksan derece olacak şekilde. Şimdi ben burada e, çubuğun nereden asılırsa dengede kalır durumunu araştırdığım için hay- hayali olarak e, bir yerden asıyorum. E, ben bunu çizdim burada. Mesela dedim ki M noktasından astım ben bu çubuğu, dengede kalır mı? Tork alacağım. Eğer ki M'nin sağ tarafı daha büyük çıkarsa demek ki sağ taraftan bir yerden asmalıyım. Bunu anlayacağım. Eğer ki sol tarafı büyük çıkarsa sol taraftan bir yerden asmalıyım çubuğu, onu anlayacağım. Ama iki tarafta eşit çıkarsa demek ki doğru noktayı bulmuşum. Yani M noktasından asılmalı diyeceğim burada. Bunun için şöyle yaptım. Şekilde gördüğünüz gibi e, şu noktanın bu tarafını, yani sağ tarafı dört bölme olduğu için ağırlık merkezini tam ortadan gösterip ağırlığına da dört dedim. Sonra bu tarafta sol tarafta şu üstteki parça ile alttaki parça toplam dört parça ediyor. Bunlara dört dedim ve ortak ağırlık merkezi nereden geçer? Şu çizgi hizasından geçtiği için burada gösterdim. Devam ediyorum. Son olarak şurada kalan iki parçanın da ağırlık merkezi şu noktadır. Yani ağırlık vektörü şuradan geçiyor. Sonrasında şu noktaya göre tork alıyorum. Şimdi diyeceğim şey şu. Önce sol taraf için iki çarpı buraya uzaklık ne kadar? iki. iki çarpı iki artı dört çarpı baktığım zaman bir. dört çarpı bir eşittir. Sağ tarafa bakıyorum. dört çarpı şuraya baktığım zaman kaç? iki. dört çarpı iki. Başka burada kimse yok. İkisi eşit mi değil mi kontrol ediyorum şurayı. dört, dört daha burası sekiz etti. Buraya bakıyorum sekiz etti. Demek ki iki tarafta eşitse tam doğru noktadan asmışım. Yani M'den asarsam sistem dengede kalıyor diyebiliriz. İkinci soru şöyle: sürtünmelerin önemsenmediği ortamda O noktası etrafında, yani şu nokta etrafında serbestçe dönebilen e, türdeş çubuk K noktasından serbest bırakılıyor. Şimdi çubuğu buradan serbest bıraktığımızda aşağı doğru hareket edecek. Bize sorduğu bunlardan hangisi azalır? Ee, soru bu. Hangisinin azaldığını bulabilmek için formüllerini tek tek yazıyorum. Eylemsizlik momenti L eşittir M V R'dir. Tork için tork eşittir kuvvet çarpı D, dönme noktasına uzaklık. Açısal momentum için tork eşittir eylemsizlik momenti çarpı alfa. Eylemsizlik momentinin formülünü de ayrıyeten şuraya not ediyorum. I eşittir M R karedir. Bunların ışığında çözmeye çalışalım soruyu. Şimdi ben bu çubuğu buradan bıraktığımda şöyle bir durum söz konusu. Bu bir kuvvet bu çubuğu nereye doğru çekecek? Şu L noktasına, denge noktasına doğru çekecek. Bunun için şöyle diyorum. Çubuğun ağırlığını ortadan şöyle göstersem. Bunu iki bileşene ayırıyorum. Biri şu şekilde çubuğu dışa doğru savuran, yani şu şekilde çembersel harekette cismimizi dışa savuran kuvvet olarak. Diğeri de cismimizi şuraya, buradan buraya çeken kuvvet olarak karşımıza çıkacak. Açıyı taşıdığımda teta açısını nereye taşıyacağım? Şuraya. Buraya taşırsam teta açısını bu ne oldu? G çarpı sin Teta. Baktığım zaman diğeri de G çarpı cos teta. Şimdi teta küçüldükçe, teta küçüldükçe sin teta küçülür. Teta küçüldükçe cos teta büyür. Dolayısıyla şu bileşen sürekli büyürken asıl çubuğu döndüren şu bileşen sürekli küçülüyor. Yani buna F dersek F sürekli küçülüyor. Buna göre torkumuz ne yapacak burada? Azalacak. Neden? Çünkü ne dedik? F küçülüyor giderek. Yani çubuğu döndüren kuvvet giderek küçülüyor. Dolayısıyla torkumuz giderek ne yapacak? Azalacak. O yüzden torka azalır dedik. D zaten değişmiyor çünkü O noktasına olan uzaklık. Devam ediyorum. Hemen aşağıdakine bakalım. Eğer tork azalıyorsa, ki torka azalıyor dedik yukarıda zaten. Torka azalıyorsa o zaman şu da bizim burada açısal ivmemiz, alfa ile gösterdiğim açısal ivme. Tork azalıyor. Şu I'ya bakalım. I nasıl değişiyor? M R kare dedim. Çubuğun kütlesi sabittir, değişmez. R dediğimizde zaten çubuğun şu uzunluğu. Dolayısıyla ikisi de sabit olduğu için burası nedir? Sabit. Yani I değerimiz sabit. Tork azalıyorsa o zaman açısal ivmede ne yapar? Azalır. Bu ifadeye de azalır dedik. Şimdi birincisine gidebiliriz. Burada M V R dedim açısal momentuma. M sabit, R de sabit. Peki bu çizgisel hız giderek ne yapıyor? Giderek artıyor. Çünkü sürekli F kuvvetinin etkisinde hareket ettiğimiz için buradan itibaren hızımız artıyor. Hız arttığı için açısal momentum da artıyor. Bize sorduğu neydi? Hangileri azalır? iki ve üç azalır oldu burada. Üçüncü soruda bize demiş ki buradan sürtünmesiz e, yüzeyde iki M kütleli cismi serbest bıraktığında yayı X kadar sıkıştırıyormuş. iki M kütleli bırakırsam ne kadar sıkıştırır demiş. Şimdi sürtünme olmadığı için kayıp yok. Burada sahip olduğum tüm enerji M G H potansiyel eşittir. Zemine gidince yaydaki potansiyele, yani bir bölü iki K X kareye dönüşecek. Burada aradaki kinetiği dikkate almanıza gerek yok. Çünkü ilk eşittir son olacak. İlk başta ne var? Burada yükseklik, yer çekimi potansiyelimiz var. Son durumda ne var? Yaya çarpıp durduğumuzda yay potansiyel enerjisi var. İkisini birbirine eşitledim. Sonra e, ben buraya iki M kütleli cisim bırakırsam ne oldu? iki M G H oldu enerjim. Enerjim iki katına çıkınca yaydaki enerji de iki katına çıkacak. bir bölü iki K. Buraya ne yazmalıyım ki e, burayı da iki ile çarpmış olayım. Yani neyin karesini alırsam iki x kare eder. Kök iki x'in karesini alırsam böylece burayı da bu tarafı çünkü iki ile çarptım baktığım zaman burayı iki ile çarpmışsam burayı da iki ile çarpmam lazım. E, bir bölü iki k sabit. E, o yüzden x'i ne yaptım? Kök iki x yaptım. Karesini aldım, ne olacak? iki x kare olacak. Böylece e, denklemi sağlamış olacağım. Yani yeni sıkışma miktarımız kök iki x kadar oldu burada.
Şimdi e, normalde sabit hızla yukarı doğru hareket eden bir e, asansör e, yer çekimi ivmesine eşit büyüklükte bir ivmeyle yukarı doğru hızlanırsa demiş. Burada öncelikle şuraya bir cisim asıp bu cismin üzerindeki değişikliklere bakalım. Şimdi cisim için aşağı doğru bunun ağırlığı M G'dir. Artı bir de ne vardır? F eylemsizlik. Eylemsizliği nasıl hesaplıyoruz? F eylemsizlik eşittir M çarpı A'dır. Burada eylemsizlik ivme ile, yani sistemin ivmesiyle ters yöndedir. Yani otobüs frene basınca biz ileriye doğru gideriz gibi. Dolayısıyla aşağı doğru olacak. Yani ivme yukarı doğru hızlandığı için asansör, eylemsizlik aşağı doğru olacak. M çarpı A diyorum. A yerine G yazıyorum. Çünkü G ile hızlanıyormuş yukarı doğru. Sonuçta ne oldu? iki M G oldu cismimin ağırlığı. Yani burada aslında ben ne yaptım? M çarpı iki G yapmış oldum. Yani asansörün içerisindeki yer çekimi ivmesi iki katına çıkmış oldu. Buna göre eğer ki bir basit sarkaçta T'yi arıyorsam T eşittir e, formülü iki pi L bölü G diyorum. Burada baktığım zaman G yerine ne yapmış oldum? Buraya iki G yazmış oldum. Buraya iki G yazarsam aslında ben T'yi neye bölmüş oldum? Kök ikiye bölmüş oldum. O yüzden şöyle diyorum. T bölü kök iki oldu basit sarkaç için. Yani G'yi iki G yaptığımda buraya G yerine iki G yazdığımda bölü kök iki geldi aslında. O yüzden T'yi de kök ikiye böldüm. Diğer yaylı sarkaç için iki pi M bölü K. Şimdi M değişmeyen madde miktarı, yer çekiminden etkilenmez M. K da yay sabiti. Yani bu yine T olarak kalacak son durumda bize. Şimdi sıradaki soruda da yaylı sistemleri verip bize frekanslarını sormuş. Biz periyodunu biliyoruz. Periyodu biliyorsak e, ters çevireceğiz sadece. Yani e, yukarıda bir önceki soruda ne demiştik biz yaylı sarkaç için? iki pi m bölü k demiştik. Bu bizim periyodumuz. Frekansı arıyorsak da frekans da tam tersi bir bölü iki pi karekök içerisinde k bölü m'ye bakacağız biz. Şimdi hepsinde m'ler ortak zaten. iki pi'ler ortak. Biz k'ları karşılaştıracağız aslında burada. K'sı büyük olanın frekansı daha büyük olacak. Buna göre şimdi baktığım zaman buradaki yay sabitimiz K. Buradakiler K, K paralel olduğu için ne yapacağım? Direkt topluyorum iki K. Sonuncu sisteme bakalım. K, K bunlar da paralel olduğu için direkt topluyorum. iki K etti. K'lara göre sıralama yaptığım zaman burada o halde ne oldu? F bir küçüktür. F iki ile şöyle yazayım. F iki ile F üç de birbirine eşittir oldu son durumda.
Altıncı sorunun hikaye kısmı şöyle. Bir cismin T bir anındaki hız vektörüne V bir, T iki anındaki hız vektörüne de V iki demiş. Bunların büyüklükleri birbirine eşitmiş. Yani ikisi de eşit büyüklükteymiş bu vektörler. Sonra diyor ki T bir ve T iki aralığında ortalama ivme diyor. İvme için formülümüz şöyle. A eşittir delta V bölü delta T. Delta dediğimiz şu üçgen bir harfin yanına geldiğinde son eksi ilk yapar. Yani ne diyor? V son eksi V ilk. Son hızımız burada şurası olacak. Çünkü T eşittir T iki anı burası. Yani son durumumuz V iki. V iki eksi son eksi ilk durumumuz V bir. Daha sonra zaman olarak da ne diyeceğiz? T iki eksi T bir son eksi ilk yaptım. Şurası bizi çok ilgilendirmiyor vektörel işlem yapacağımız için. Bizi ilgilendiren V iki eksi V bir. Vektörel olarak önüne eksi gelen ters çevrilir. Yani V biri ters çevirip getirip şuraya ekledim şu şekilde. İkisi birbirine eşit. Aralarındaki açı doksan derece. O halde bileşke ne olacak? Şu şekilde tam kırk beş kırk beş derece yapacak şekilde tam ikisinin ortasında bir değer alacak. Bu aynı zamanda hızdaki değişme eşittir ivmenin yönü olacak. Yani hızdaki değişme ile ivmenin yönü aynı olduğu için bizim vektörümüz tam olarak buradaki gibi olacak. C şıkkında olduğu gibi. Yedinci soruda eşkenar üçgenin köşelerine yerleştirilen artı Q, eksi Q, artı iki Q elektrik yüklerinden oluşan sistemin e, toplam elektriksel potansiyel enerjisini sormuş. E, elektriksel potansiyel enerji için formül şöyle: K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D diyoruz. Skaler işlem yapacağımız için artılar eksiler önemli burada. Eşittir dedim. Sırasıyla ikişer ikişer hepsini alıyorum. Önce şu ikisinden başladım. İkisini çarptığım zaman ne oldu? Eksi K çarpı iki Q'nun karesi bölü D. Daha sonra şu ikisini yapalım. Eksi K çarpı Q'nun karesi bölü D. Sonra şu ikisini çarpıyorum. Artı K çarpı iki Q'nun karesi bölü D. Buradan şunlar sadeleşti. Geriye ne kaldı? Eksi K çarpı Q'nun karesi bölü D kaldı. Toplam elektriksel potansiyel enerjimiz. Sekizinci soru. Yatay ve sürtünmeli bir düzlem üzerinde bulunan X cisminin ivme uygulanan kuvvet grafiği şekildeki gibidir demiş. Aynı olay yer çekimi ivmesinin daha büyük olduğu bir yerde gerçekleştirilirse delta F ve teta nasıl değişir diye sormuş. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi cisme ben kuvvet uyguluyorum ama cisim şurada harekete geçmemiş. İvmesi yok. Yani F eşittir M A'da A yoksa F de burada, F net de yoktur. Yani sıfırdır. Yani şuraya kadar net kuvvetim sıfır olmuş. Bu ne demek? Ben net kuvvetim şurada değer almaya başlamış. Yani ben sürtünmeyi tam şu noktada yenmişim. Dolayısıyla şu aralık aslında bizim sürtünme kuvvetimiz oluyor. Delta F eşittir. Ne, ne diyeceğiz? Düz bir zeminde duran cisim için K çarpı M çarpı G bizim sürtünme kuvvetimiz. Şimdi ben yer çekiminin daha büyük olduğu bir yere gidersem G değeri ne yapar?
G değeri artar. G değeri artarsa delta F ne yapar? Artar. Şuradaki açıya bakalım şimdi. Teta açısı. Şimdi şurada bir üçgen oluşturuyorum hemen hızlı bir şekilde. Üçgenin şu kısmına ne diyeceğim? F net. Neden F net diyeceğim? Çünkü benim uyguladığım kuvvet burada F ise F'den delta F'i yani sürtünmeyi, F sürtünmeyi çıkardığında F net elde edilir. Şuraya ne diyeceğiz? Buraya da ivme. Şimdi buradan tanjant teta'ya bakarsak tanjant teta neye eşit oldu? Karşı e, bölü komşu yani A bölü F net oldu. F net yerine ne yazacağım? M çarpı A. A bölü M çarpı A yaptım. A'lar gitti, ne geldi? bir bölü M geldi. M peki yer çekimine bağlı bir kavram mı? Kütle değil. Ee, bildiğimiz gibi kütle değişmeyen madde miktarı ve sabittir değeri. Dolayısıyla bu tanjant teta değeri kütleye bağlı. Yani bir bölü M'ye eşit olduğu için e, açı değerimiz burada yer çekiminden etkilenmiyor. Yani açı için ne dedik? Değişmez dedik buradaki açı değeri içinde. Yani her zaman bu açımız sabit kalacak. Şimdi dokuzuncu soruda bir kayakçı şuradaki kulenin tepesinden yirmi beş metre bölü saniye yatay hızla atlayıp şunun tepesine iniyormuş. Dolayısıyla şu yatay hız olduğu için yataydaki yolla ilişkilendirdim. yetmiş beş yirmi beş yani yetmiş beş yol eşittir hız çarpı zaman yirmi beş çarpı t dedim. T buradan kaç gelir? üç saniye gelir. Bu ne demek? Buradan buraya düşmesi üç saniye sürüyormuş. O halde yatayda aldığı yolu üç saniyede alıyorsa düşeyde aldığı şu yolu da üç saniyede alır. O zaman burada ne diyorum? üç saniye için beş, on beş, yirmi beş. üç adım saydım. Sonra burayı topladığım zaman kırk beş. Sonra bir de aşağıda kalan kısım var, şu kısım. Karşı taraftakiyle zaten simetrik olduğu için altta kalan parça. Burası kırk metre ise burası da kırktır. Topladığım zaman kırk beş, kırk daha seksen beş metre etti. Toplam kulemizin yüksekliği. Şekildeki silindir şu şekilde omega açısal hızıyla döndürülüyor ve dönerken cismimiz bunun içinde M kütleli cismimiz sabit kalıyor. Burada bize net kuvvetin yönünü bir de açısal momentumun yönünü sormuş. Açısal momentumun yönünü sağ el kuralından buluyoruz. Dönme yönüne dört parmağımızı koyuyoruz. Dönme yönü ne tarafa dönüyorsa silindir o tarafa doğru dört parmağımızı şöyle dolandırıyoruz. Baş parmağımız açısal momentumun yönünü gösteriyor. Böyle yaptığımız zaman yön olarak yukarı doğru olacak. Yani şu şekilde olacak yönümüz. Yukarı doğru açısal momentumun yönü baktığımız zaman yukarı doğru L'nin yönü. Sağ el kuralıyla bulduk, unutmayalım. Şimdi F net'in yönünü bulurken şöyle diyorum. Aşağı doğru bunun ağırlığı var, M G'si. Yukarı doğru da demek ki duvarda sürtünme var, F sürtünme. İkisi birbirine eşit olduğu için burada kalıyor. Yani bunlar aslında sıfırlıyor, birbirini götürüyor. Peki dışa doğru merkez kaç var ama çizmiyorum onu. Çünkü o hayali bir kuvvettir. Sadece işimizi kolaylaştırmak için çizeriz. O bizim sadece Hayalimizde gerçekte olmayan bir kuvvet, unutmuyoruz onu kesinlikle. Merkez kaçı dışarı doğru çizmiyorum ama böyle bir kuvvet merkez kaç olsaydı yüzeyinde içe doğru ne olurdu? Tepkisi olurdu diyorum. İçe doğru tepki kuvveti çiziyorum. Yani F net burada içe doğru merkezcil kuvvet deyin buna ya da duvarın tepkisi deyin. İkisi aynı kapıya çıkıyor zaten. Onun yönü de, yani F net'in yönü de ne oldu? İçe doğru olmuş oldu. Şimdi burada bize verilen şekilde sayfa düzleminden içeriye doğru düzgün manyetik alanda bulunan ray üzerinde hareketli K teli şekildeki gibidir. Yani şu tel hareket edebiliyor. Şuraya bir yönü, şuraya iki yönü demişiz. Çarpıyla gösterdiğimiz içe doğru da manyetik alanımız var. Şimdi bize diyor ki bu çarpıların sayısı azaltılırsa, yani e, bu çarpılar manyetik alan azalırsa e, o zaman indüksiyon akımı nereye doğru oluşur diyor. Çarpılar azalıyorsa biz artırmaya çalışacağız. Yani yeni çarpılar koymamız lazım. Yeni çarpılar koymak için ne yapıyoruz? Sağ el kuralına göre baş parmağımızı çarpıların yönünde, yani yeni çarpılar lazım. Çünkü sayısı azalıyor bunların bize. O yüzden baş parmağımızı aşağı doğru çarpılar yönünde sayfa düzleminden içeri koyuyoruz. Dört parmağımızı şöyle çerçevenin etrafında, yani şu çerçevenin etrafında dolaştırdığımız zaman nasıl dolaşacak parmaklarımız? Şu şekilde dolaşacak. Baş parmağımızı içeri koyduk sağ elimizin. Dört parmağımız şöyle dolaşacak. Yani hangi yönde akım oluşacak? İki yönünde indüksiyon akımı oluşacak. İndüksiyon akım için yönümüz belli. Ne dedik? İki yönü. Daha sonra telin yönüne gelelim. Şimdi telden iki yönünde akım geçti. Ee, buradaki e, telimiz için formülümüz şu aslında. Etki eden kuvveti bulmak için neyi uygulayacağız? Bil. Bizim formülümüz bu. Bu tele etkiyen kuvvetin büyüklüğü bu şekilde hesaplanıyor. Şimdi bu tele bir kuvvet etki ederse o zaman telimiz ne yapacak? Düzgün bir şekilde hızlanacak. Burası kesin ama hangi yöne doğru? Doğu, batı, bunu belirlememiz lazım. Ee, ikinci sağ el kuralını yapıyoruz burada. Sağ el kuralına göre e, baş parmağımıza burada akım yönüne koyuyoruz. Dört parmağımızı çarpıların yönünde içe doğru koyduğumuz zaman avuç içimiz nereyi gösterecek? Doğu yönünü gösterecek. Telin hareket yönü için ne dedik? Doğu yönünde. Şimdi doğu yönünde hareket ediyor. Bir kuvvet var. F net varsa F net eşittir M A'dan A vardır. A varsa ne yapıyor? Düzgün hızlanıyor. Yani hızlanan hareket yapmış oluyor buradaki K telimiz. Şimdi on ikinci soruda bize e, yuvarlanan bir disk vermiş. Diskin yuvarlanma yönü şöyle vermişti. Ben üzerine noktaların hareket e, yönlerini çizdim. Daha doğrusu hız vektörlerini çizdim. Şu şekilde dolanan bir disk için diskin üzerindeki her noktanın çizgisel hızı aynıdır. Mesela burada baktığım zaman şu şekilde dolandığı için teğet çiziyorum çembere hep. Aşağı doğru, geriye doğru çizdim bunu. Bunu da yukarı doğru çizdim. Merkezin hızını ise bunlara eşit yine V çizdim. Yani tekerleğin dışındaki bir noktanın çizgisel hızı neyse tekerleğin ya da diskin öteleme hızı da odur. Şimdi burada bize yere göre hız soruyorsa mutlaka merkezdekiyle toplayacağız. Yere göre hızını soruyorsa. Burada yere göre minimum ve maksimum hızlar sormuş. Biz hepsini bulalım.
Baktığım zaman K'dan başlıyorum. K için şöyle dedim. K için ikisi de aynı yöne olduğu için vektörlerimin ne olacak? Direkt toplayacağım iki V. Daha sonra L'ye bakalım. L'de bunları vektörel olarak topladığım için yönleri aynı değil ya da zıt değil. O zaman vektörel işlem yapmak zorundayım. Şu şekilde getirip ekledim ucuca. V, V olduğu için aradaki açı da doksan olduğu için bileşkeni olacak? V kök iki. Yani L için bulduğum değer V kök iki. Sonra M'ye gidiyorum. M'de bakıyorum. İkisinin de hızı V ve zıt yönlü. Dolayısıyla merkezin hızıyla buranın çizgisel hızını topladığım zaman ne geldi sonuç? sıfır. M için de o zaman sıfır dedim. L'ye geldiğim zaman yine vektörel olarak getirip ekliyorum bunu bunun ucuna. V dedim. Bunların bileşkesi de doksan. Yine ne olur? V kök iki olur. M'nin büyüklüğü de yine ne oldu? V kök iki oldu. Bize neyi sormuştu? Maksimum ve minimumu sormuştu. Maksimum K, minimum M olmuş oldu burada. on üçüncü soruda şöyle birbirine iletken tellerle bağlanmış içi boş K ve L bobinleri yalıtkan bir zemine dik olarak konulmuştur diyor. X ve Y mıknatısları şekildeki gibi havada tutulmaktadır demiş. Asıl hikaye şurada başlıyor. Şu mıknatısı aşağı doğru yaklaştırıyorum. Yaklaştırdığım zaman burada neler var? Aslında bir sürü tel çerçevemiz var. Yani sarımımız var. Bu sarımların ortasından geçen manyetik alan N'den S'ye doğru olduğu için manyetik alan çizgileri N'den dışa doğru çizgiler çizdim şu şekilde. <clears throat> Eğer mıknatısı yaklaştırırsam aşağı doğru olan bu çizgilerin sayısı ne yapar? Artar. Bizim bunu azaltmaya çalışmamız lazım. Ee, şimdi aşağı doğru artan çizgileri azaltmak için biz de yukarı doğru çizgiler üretmeliyiz. Bunun için şu tarafa doğru akım geçmesi lazım telden. Neden? Sağ elimizin dört parmağını şu okla gösterdiğim akım yönüne koyarsak baş parmağımız yukarı yukarıyı gösterir. Yani yukarı doğru manyetik alan üretmiş oluruz. Böylece aşağı doğru artan şu çizgilerin sayısını yukarı doğru çizgilerle azaltıp dengelemeye çalışırız. Akımın yönünü bulduğumuzda bu indüksiyon akımı ne yapacak? Şekilde görüldüğü gibi karşı tele, yani karşıdaki bobine aktarılacak. Karşıdaki bobin için şimdi baktığım zaman buradan şu şekilde akım geçiyor. Burada da o zaman sağ elimin baş parmağı bana manyetik alanın yönünü gösterecek. Bunun için dört parmağımı şunların yönüne, yani şu akımla ifade ettiğim yöne koyuyorum. Koyduğum zaman baş parmağım nereyi gösterir? Yukarıyı gösterir. Yukarısı her zaman bu bobinin, yani elektromıknatısın N kutbunu gösterir. Aynı zamanda bu görmüş olduğumuz bobin ne görevi yapıyor burada? E, mıknatıs görevi yapıyor ve baş parmağım hem manyetik alanın yönünü gösterir hem de bu elektromıknatısın N kutbunu gösterir. N kutbunu gösterdiği için buraya N, buraya S yazdım. Bundan sonra öncülleri değerlendirebiliriz.
Birinci öncül şöyle demiş. X mıknatısı K bobininin içine tamamen girinceye kadar, yani şuraya gelene kadar diyor. Şuraya gelene kadar ki aşamada e, L bobini Y mıknatısına manyetik itme kuvveti uygular. Baktığım zaman şunların ikisinden bahsediyor. Burada L bobini, şu da K bobini, L bobini Y mıknatısına itme uygular mı bakıyorum. N, N kutbu, bunlar birbirini iter. O halde birinci öncülü ne yaptım? Birinci öncüle doğrudur dedim, aldım. Şimdi ikinci öncülümüzü inceleyelim. İkinci öncül için şöyle diyor. X mıknatısı K bobinin içine tamamen girinceye kadar L bobini Y mıknatısına manyetik çekme uygular. Zaten bire doğru dediysek buna mecburen yanlış diyoruz. Üçüncü öncülümüze bakalım şimdi. Üçüncü öncül şöyle diyor. X mıknatısı K bobinin içine tamamen girdiğinde iletken tellerde indüksiyon elektromotor kuvveti oluşmaz demiş. Zaten manyetik alan çizgileri değiştiği zaman indüksiyon akımı oluşur. Ne dedik? Aşağı doğru mıknatısı yaklaştırdım. Yaklaştırdığım zaman şu aşağı doğru olan çizgiler, ki çizgilerin yönünü de şuradan bulduk. Her zaman çizgiler N'den S'ye doğru, yani N'den dışarı doğru. O yüzden aşağı doğru çizgileri çizdim. Mıknatısı yaklaştırınca bu çizgilerin sayısı arttı. Biz buna tepki olarak azaltmak için yukarı doğru bir manyetik alan oluşturmak için indüksiyon akımını çizdik. Yani eğer manyetik alan çizgileri değişmezse indüksiyon akımı da E M K'da oluşmaz. Dolayısıyla mıknatıs bunun içine, yani şu bobinin içine girdiği zaman zaten bobinin içinde olduğu için tamamen bobinin içinde aşağı yukarı hareket ettirmeniz mıknatısı bu çizgilerin sayısını değiştirmeyecek. Yani siz mıknatısı ya buna yaklaştıracaksınız ya uzaklaştıracaksınız. Ama içinde hareket ettirirseniz zaten içinde olduğu için bir değişiklik oluşturamazsınız. Oluşturamadığınız için de burada bir indüksiyon E M K'sı ya da indüksiyon akımı oluşmaz. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru oldu. on dördüncü soruda hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda serbest bırakılan bir cisim bir süre sonra bir iç patlama yaparak iki parçaya ayrılıyor. Şimdi cismim aşağı doğru düşüyordu. Yani cismimin parçalanmadan önce şu noktada aşağı doğru bir e, hız bileşeni vardı. Yani hız vektörü vardı. O yüzden patlama geçirdiğinde de aşağı doğru bir vektör kalması lazım elimizde. Bu yüzden şöyle diyorum. Bir aşağı doğru vektör lazım. İkincisi şunu da yok etmem lazım. Kısacası son durumda benim elimde şöyle bir vektör kalmalı. Nedeni çünkü cisim şu şekilde aşağı düşerken aşağı doğru bir V hızı vardı. Dolayısıyla momentum aşağı doğru neydi? M çarpı V idi. İlk başta cisim düşerken momentum M çarpı V olduğu için patladıktan sonra da toplamın bu aşağı doğru olan değeri vermesi lazım. Bunun için şimdi benim önce şunu yok etmem lazım. Çünkü baktığım zaman burada sağa doğru bir vektör yok. O yüzden sola doğru bir vektör çiziyorum bunu yok etmek için. Bir. İkincisi ne lazım? Aşağı doğru bir vektör lazım ki şunu bulabilelim. Şu ikisi böylece birbirini götürecek. Aşağı doğru vektöre eşit bir vektör Başlangıçtakine eşit bir vektör bulmuş olacağım. O halde şu ikisinin bileşkesi bir vektör lazım bana. Tam olarak şu şekilde bir vektör lazım. Buna göre demiş ki üçüncü par- parça hangisini yapmış olabilir diye sormuş. Aşağı yönde eğik atış demiş. Gördüğünüz gibi aşağı yönde eğik atış yapmış. Yatay atış, yukarı yönde eğik atış. Bizim cismimiz sadece aşağı yönde eğik atış yapmış olabilir burada momentumun korunması için.